Tekrardan merhaba. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, tekrardan merhaba.
Kardeşim, yaşlar burada.
Nazilli'mize hoş geldiniz öncelikle.
Evet.
Deva Partisi olarak bu aslında genel başkanlık düzeyinde ikinci bir siyasetçiyi ağırlıyoruz.
Amin, amin, amin. Amin kardeşim, amin, sağ ol. Nasılsın, iyisin? Çok şükür Gazeteciler Cemiyeti'ne Genel Başkan Yardımcımız bugün ziyarette bulunuyoruz.
Daha önce de Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'ı ağırladık burada. Deva Partisi bize sık sık ziyarete geliyor.
Tamam.
Gerek il başkanımız gerek ilçe başkanımız sağ olsun bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor.
Görüşürüz, ben seni ararım, olmaz. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol. Aradığın için teşekkür ederim, sağ ol.
Mehmet abimiz zaten bizim içimizden çıkan bir başkanımız olduğu için biz mutluyuz o konularda.
Allah razı olsun.
Siyasette gazeteci büyüklerimizin de olmasını tabii ki önemsiyoruz. Hatta bunun en güzel örneğini de bugün meclise basın yasası ile ilgili bir dezenformasyon yasası çıkıyor.
Tabii.
Basın kanunu ile ilgili. Bugün çok da güzel bir konuşma oldu. Tuncay Özkan tarafından bugün gerçekleştirdi. Biz de hatta sizi ziyaret sırasında bir taraftan da onu dinlemeye çalışıyorduk. Bir zorluğumuz var şu anda çıkan dezenformasyon yasası ciddi anlamda gazetecileri zorluk içerisinde bırakacak hükümler içeriyor.
Evet.
Biz aslında buna sansür yasası diyoruz bir
Doğru.
Tabii biz de öyle diyoruz.
taraftan da. Bu yasanın çıkmaması için mücadele verdik. Nazilli Gazeteciler Cemiyeti olarak da biz Ankara'ya kadar da gittik. Eyleme de istikal ettik. Daha sonra vekillerimizi de ziyaret ettik. AK Partili vekillerimize bu işin yanlış olduğunu, daha doğrusu yanlışlıklar barındırdığını ifade ettik. Diğer türlü biz de aslında dezenformasyona karşıyız. Bunun mağdurlarından aslında bir tanesi de bir cephesi de her ne kadar siyasetçiler görülse de gazeteciler de aynı şekilde bu dezenformasyona maruz kalıyor. Ama içinde maalesef ufak tefek de olsa bizim için aslında büyük özgürlükleri kısıtlayan maddeler var. İnşallah bunun şu anda geçiyor ama maddeler inşallah revize işlemlerinde tekrar biz müdahale olmak istiyoruz. Hatta Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu olarak biz aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Konfederasyonu üyesiyiz. Ege Gazeteciler Federasyonu'na da üyeyiz. Bugün onun konuşmalarını yapıyoruz bir taraftan. İnşallah bu mücadelede bu sorunları aşacağız. Sizlerin de desteğini bekliyoruz bu konuda. Deva Partisi olarak sizlerin de desteği bizim için güç verecektir. Tekrar Nazilli'mize hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim ziyaret.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım ben de. Burada sizlerle beraber olmaktan kıymetli il başkanımız, değerli Nazilli ilçe başkanımızla bu sıcak karşılamanızdan ötürü heyetimiz adına teşekkür ediyoruz. Öncelikle Nazilli Gazeteciler Cemiyeti'nde Allah sayınızı artırsın diyoruz. Çünkü biz Deva Partisi olarak parti programımıza başladığımızda ilk yazdığımız hadiselerden birisi özgürlükler ve bunun başında da basın özgürlüğü geliyor. Çünkü biz özgür basının hayat kurtaracağına inanıyoruz.
Basının hür olduğuna ve sansür edilemez olduğuna özellikle yürekten katılıyoruz. Biraz önce ifade ettiniz, Ankara'daki eyleme geldim dediniz. Ben 49 yaşındayım. Hayatımda ilk defa bir eyleme katıldım. O da Ulus'taki sizin basın yasasının parlamentodan geri çekilmesine yönelik eyleme.
Evet.
Türkiye'nin en büyük başının belası şu an itibariyle Konya yolu üzerindeki İletişim Başkanlığı. Niçin İletişim Başkanlığı? Bugün ekonomiyle mücadele ediyoruz. Ekonomideki veriler sağlıklı bir şekilde yansıtılmıyor. Makyajlanmış verileri TÜİK millete enjekte etmeye çalışıyor. ENAG'a göre %185 ama TÜİK'e göre %83,5 enflasyon oranları. Piyasaya çıktığımızda esnafa, tüccara soruyoruz. Hayat pahalılığının çoğu kalemlerde %200'ün bile üstünde olduğunu ifade ediyorlar. İletişim Başkanlığı da ayrı bir alemde, sanal bir dünyada Türkiye'yi yaşatıyor şu an itibariyle. Yani yereldeki en ufak gazeteciden televizyoncusuna kadar hepsini baskı altında tutmak ve bir ortak manşet yayınlatmak gibi bir düşünce içerisinde. Bakın bugün basın yasası parlamentoya geldi ve bugün gündeme alınıyor. Yarın bakın İletişim Başkanlığı'nın kontrolünde olan pek çok gazete tek manşette çıkacak. Akşam bir kısım televizyon kanallarını açın bakın, yapılan işin son derece önemli demokratik bir adım olduğunu ifade edecek. Oysa bir nevi basının boğazına basılıp sesi soluğu kısılmak isteniyor. Sadece basın değil bu aslına bakarsan. Siyasetin, içtimai hayatın bağrına basıp soluğunu kesmek düşüncesi, başka hiçbir düşünce ifade edilemez bu yönde. Dolayısıyla biz sonuna kadar bu basın yasasının çıkartılmaması için elimizden gelen her türlü mücadeleyi sarf edeceğiz. Ve bugün biz Deva Partisi internet sitesinde de basın yasasına ilişkin tüm düşüncelerimizi paylaştık. Bu sadece bizim orada paylaşmamız bir kesimi duyurmak için değil, bütün 85 milyona duyurmak için orada ifade ediyoruz. Şu anda beslendiğimiz kanallardır bizim yerel basın. Beslendiğimiz kanallardır bizim yereldeki televizyonlarımız. Çünkü özellikle muhalefette bunun ne kadar kıymetli olduğunu bir sefer daha gördük. Değerli başkanım, bizim iktidar tecrübesi olan arkadaşlarımız da var. Ben de iktidarın içerisinde yer almış bir siyasetçiyim. Orada belki basının bu kadar kıymetli olduğunu anlayamıyorsunuz. Ama muhalefete düştüğünüz zaman demokraside olmazsa olmaz bir ayağı mutlaka basın olduğuna inanıyorsunuz. Balımız bu. Eyvallah.
Biz de dedik şöyle.
O zaman şöyle bir kalkalım ve onu biz alırken de bir fotoğraf verelim değerli başkanım.
Başkanım buradayız önce.
Hadi başkanlarımızı da şöyle.
Buradayız.
Bu kadar bir güçlü cemiyette beklemiyordum. Onu da özellikle söyleyeyim.
Değil mi? Ben de şaşırmıştım.
Gerçekten çok güçlü bir 111 üye.
111 üyemiz var.
Yani yıllardır az çok basının içindeyim. Siz de bizi takip ediyorsunuz. Muhteşem bir cemiyet gördüm.
Evet.
Allah sayınızı artırsın inşallah. Dediğim gibi daha da kıymetli.
Başkanım biz bir de dediğimiz gibi Mehmet abimiz dedik, en güzel sürpriz cemiyette olur dedik biz geldiği için.
Evet. Sadece 2 yaş görünüyor. Bu 20'şerden 40 mı ediyor?
Öyle yapıyoruz.
Başkanım şöyle bakabilir miyiz bir?
40 yeterli.
Başkanım buraya bakalım.
Başkanım.
Başkanım buradayız önce.
33'ten 66 <laughs>
Tamam.
Mehmet abi üfle artık.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Nice yıllara. Sağlıkla, huzurla inşallah.
Şimdi Sayın Başkanım.
Önce doğdum. Ama o kadar güzel bir güne yazdırmış ki babam 18 Mart 1974 Çanakkale Şehitlerini Anma Zaferi. Biz iki doğum günü kutlamıyoruz ama 18 Mart'ta çifte kutluyoruz. Hem Çanakkale Zaferi'ni kutluyoruz hem de kendi doğum günümüzü kutluyoruz. O yüzden soranlara 49 yaşındayım diyorum. Bakıyorlar 74 görünüyor.